Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle beraber Brawl Stars detay videolarına mı bakmalıyız? Tabii ki de hayır. Evrimin eski ve yeni ilk haliymiş. Oradan buldum. Böyle. İzleyelim mi?
iki bin on yediden iki bin yirmiye kadar nasıl değiştiğine bakacağız arkadaşlar. Dilenci değilim ama kırk bin like'ını alır. Yani kırk bin like arkadaşlar. kırk bin like yapabiliriz. Zor bir şey değil.
<laughs> X'de koy.
Durdurup şu an bu videoyu beğenirsen, sen beğenirsen bak.
İki nokta.
Şu an sana sesleniyorum. Bu video kırk bin like olabilir. Ayrıca her sabah saat dokuz buçukta Nonolive üzerinden canlı yayındayız. Nonolive üzerinden mükemmel eğleniyoruz. Açıklama kısmındaki Nonolive adresinden beni oradan takip edebilirsiniz. Her sabah canlı yayına girince oradan haberdar olabilirsiniz yani. Biliyorsunuz bu oyun arkadaşlar Haziran'da çıktı. iki bin on yedi senesinde Haziran'da çıktı. Fakat sonradan bu oyun globale sürüldü.
Ha bu arada Surge geldi.
Bu oyun ilk çıktığında arkadaşlar karakterlerin görünümü çok farklı.
Yeni karakter geldi.
Şu an gördüğünüz otuz yedi tane savaşlar neredeyse yarısı önceden olan savaşlardı ve görünümleri inanılmaz değişti.
Bir dakika arkadaşlar.
Gördüğünüz Nita, Colt, Jesse, Brock, Dynamike, Bo'nun görünümü önceden çok farklıydı.
Hmm. Hmm.
Eğer internetteki eski Brawl Stars videolarına bakarsanız eski Brawl Stars videolarında karakterlerin değişimini görebilirsiniz.
Oo.
Bu videoda Shelly izliyorsunuz arkadaşlar. Shelly on altı Haziran iki bin on yedi tarihinde Shelly böyle gözüküyordu.
Oo.
Ve oyun inanılmaz değişiklik. Colt'u görüyorsunuz. Ondan sonra Dynamike'ı görüyorsunuz. Şu anki Dynamike'la Colt'la Shelly'den hiçbir alakası yok. Colt birazcık benziyor. Fakat Dynamike'ın cidden hiçbir alakası yok.
Aynen.
Şu an Shelly'den Dynamike nasıl gözüküyor oyun içinde buna bakalım. Ayrıca oyun ilk çıktığında Shelly nasıl gözüküyordu ve şimdi Shelly
İyi.
nasıl gözüküyor bunu da ekrana koydum. Bunu da şimdi görüyorsunuz. Arkadaşlar bu iki bin yirmi senesindeki Shelly, iki bin yirmi senesindeki Shelly böyle gözüküyor. Fakat önceden baktığınızda iki bin on yedi senesinin Shelly'siyle çok farklı bir şey göreceksiniz. Yani Shelly'nin saçları değişmiş, yüz tipi değişmiş. Gördüğünüz gibi Shelly neredeyse remodel almış.
Doğru.
Her şeyi değiştirmişler Shelly'nin. Bu videoda başka bir dikkatini çeken karakter büyük ihtimalle Dynamike oldu. Dynamike'ın görünümü de çok değişti arkadaşlar.
Hmm.
Dynamike'ın sol tarafta oyun ilk çıktığında nasıl olduğunu görebilirsiniz. Sağ tarafta ise Dynamike'ın şimdiki halini görebilirsiniz. Dynamike oyun çıktığında bambaşka bir karakterdi. Cidden bambaşka bir karakterdi. Fakat sonradan Dynamike'ı yumuşaklaştırmışlar. Dynamike inanılmaz değişmiş. İlk şeklindeki Dynamike iğrenç bir Dynamike, şimdiki Dynamike daha güzel gözüküyor. Arkadaşlar sırada Bo karakteri var. Bo karakteri iki bin yirmide nasıl gözüküyor? İlk önce buna bakalım. Bo karakteri iki bin on yedide bambaşka bir karakter. Belki çoğunuz Bo'yu ilk çıktığı zaman hatırlıyordur. Bo şu an böyle gözüküyor. Halen çirkin bir görüntüsü var. Fakat Bo en azından ilk çıktığı kadar çirkin gözükmüyordu. Şimdi Bo'nun ilk çıktığı görüntü nasılmış ona bakalım. Ve karşınızda Bo ilk çıktığı zaman nasıldı? İğrenç bir görüntüsü var. Gördüğünüz gibi kahverengi bir şey giyiyor. Ve etrafındaki karakterlere dikkat ederseniz etrafındaki karakterler de çok eski gözüküyor.
Hmm.
El Primo'yu görüyorsunuz, Bo'yu görüyorsunuz, Colt'u görüyorsunuz.
Eğer Primo'yu eski haliyle oynamıştım.
İnanılmaz derecede oyun değişmiş.
Yani bir Bo bu kadar değişemez arkadaşlar.
O zamandan beri hesabım vardı be.
Bo'ya inanılmaz bir değişiklik gelmiş. Bo o zamanlar destansı bir karakter. Fakat Bo şimdi kupa yolu savaşçı oluyor ve görüntüsü bayağı bir hafta Bo ilk çıktığında nasıl olur onu görüyorsunuz.
Oo, değişmiş.
Şimdi ise sağ tarafı koyduğum görselde Bo iki bin yirmi senesinde nasıl onu görüyorsunuz arkadaşlar. İnanılmaz bir değişim var. Şimdi sırada Mortis var. Mortis ilk çıktığında destansı karakter olarak çıkmış arkadaşlar. Mortis ilk çıktığında çok değişik bir karaktermiş. Ve Mortis'in şimdi nasıl gözüktüğüne bakalım. Bu Mortis'in şimdiki görüntüsü. Mortis'e birazcık remodel gelmiş, burnunu küçültmüşler gibi düşüneceksiniz birazdan. Şimdi Mortis'in eski görüntüsüne bakalım. Burada ise Mortis'in ilk çıktığı zaman nasıl onu görüyorsunuz. Mortis inanılmaz uzak mesafelere gidebiliyor ilk çıktığında.
Oo.
Mortis çok hızlı ve Mortis'in mesafesi, burnu filan her şeyi çok değişik. Sol tarafta Mortis'in ilk halini, koca burunlu Mortis'i görebilirsiniz.
Yani ne desem boş.
Sağ tarafta Mortis'in yeni halini görebilirsiniz. Mortis ilk çıktığında koca burunlu bir yaratıkmış. Yaratık değil Mortis'e, çok uzaklara gidiyor. Mermisi hızlı oluyor. Mortis ilk hali bence daha güzelmiş. Görüntüsü hariç ilk hali daha güzel. Ve oyunda belki de en büyük değişikliği yaşayan karakterlerden bir tanesi Jessie'ye bakalım. Şu an Jessie'nin görüntüsünü görüyorsunuz. Scrappy'si böyle gözüküyor. Kendisi böyle gözüküyor. Jessie'nin oyun içi nasıl gözüktüğünü siz çoğunuz daha iyi biliyorsunuz. Fakat eski görüntüsü, eskiden görüntüsü çok değişik. Taretinin duruşu falan her şey çok değişikti. Şu an Jessie böyle gözüküyor. Şimdi eski görüntüsüne bakalım. Arkadaşlar Jessie ilk çıktığında böyle iğrenç bir tipi vardı.
Be.
Ve Jessie'nin tareti cidden çok değişik gözüküyordu. Şimdi Jessie'nin taretine bakın. Jessie'nin tareti önceden bildiğiniz bir ateş eden tareti. Önceden bildiğiniz bir savaş aletine benziyormuş. Fakat sonradan oyun bunu çocuklara yönelik yapmak için büyük ihtimal orada köpeğe çevirmiş. Jessie'nin tareti ilk çıktığında böyleymiş ve Jessie'nin tipi de böyle.
Yenisi, her şeyin yenisi daha güzel oluyor. Yani.
Sol tarafta Jessie'nin ilk çıktığında nasıl gözüktüğünü görüyorsunuz. Sağ tarafta Jessie'nin nasıl şimdi
Yani ne desem boş.
nasıl gözüktüğü. İnanılmaz bir değişim geçirmiş Jessie. Mükemmel bir değişim geçirmiş. Tareti çok değişmiş, kendisi çok değişmiş ve Jessie bugüne kadar bu hale almış. Ve şimdi arkadaşlar inanılmaz bir değişim. üç kez değişen, hatta dört kez de değişen bir karakter olabilir.
Her fakir parası yok.
Daryl'a bakacağız. Daryl ilk çıktığı zaman nasıldı? Şimdi nasıl? iki bin on sekizde nasıldı? iki bin on dokuzda nasıl? Daryl oyunda en fazla değişim gören, tip olarak değişim gören karakter olabilir belki de, emin değilim. Şu an Daryl böyle gözüküyor. Bu normal kostümsüz Daryl. Fakat Daryl ilk çıktığında bambaşka bir karaktermiş. Arkadaşlar burada Daryl'ı görebiliyorsunuz. Daryl çok uzaklara yuvarlanabiliyor. Kafasında şapka olarak arkadaşlar Daryl ilk çıktığında Meksika temasından çıktı. Fakat Daryl'ı sonradan korsan yaptılar.
Hmm.
Bu Daryl'ın ilk görüntüsü iki bin on yedi senesindeki rework almadan görüntüsü. Sonradan buna rework geliyor, remodel geliyor. Tipi değişiyor. Daha doğrusu kafasına korsan şapkası ekliyorlar. Kafasına korsan
iki bin on yedi böyle, iki bin on sekiz böyle, iki bin on dokuz, iki bin yirmi.
Şapkası geliyor. Sonra ise Daryl'ın kafasında arkadaşlar bildiğiniz gibi bugün halini alıyor. Daryl üç kez mi değişim geçirmiş olabilir bilmiyorum. dört kez değişim geçirmiş olabilir. Daryl oyunda en fazla değişim geçiren karakter.
Dört.
Şimdi ise Rico'nun hikayesine bakacağız. Rico'nun kostümleri eklendi. Rico çok değişti. Rico'nun ilk görünüşü bu şekilde değildi arkadaşlar. Bu bildiğiniz sizin normal bildiğiniz Rico. Rico'nun ilk ismi aslında Rico bile değildi. Rico'nun ilk ismi Ricochet'ti. Şu an Rico böyle gözüküyor. Rico'nun Ricochet kostümü böyle gözüküyor. Ricochet kostümü bu senenin başında herkese ücretsiz verilen bir kostümdü. Ve bu ücretsiz verilen kostüm aslında Ricochet'in ilk haliydi. Rico'nun ilk ismi Ricochet'ti ve Ricochet'in ilk hali de bu şekilde gözüküyor. Arkadaşlar şu an gördüğünüz karakter Rico'nun, daha doğrusu Ricochet'in ilk hali. Rico'nun ismini sonradan Rico, Ricochet'in ismini Rico yaptılar ve Rico çok büyük bir değişim geçirdi.
Oo. Beleşe veriyorlar.
Rico oyunda en fazla değişim geçiren karakterlerden bir tanesi olabilir. Ve Ricochet şu an bambaşka bir görünüm aldı arkadaşlar. Bayağı karışık bir şey. Siz bunu anlamışsınızdır umarım. Ben çalışım kadarıyla anlattım. Çok karışık bir şey bu. Siz bunu anladınız umarım. Ve sırada Colt var. Colt'un ilk halini görüyorsunuz. Colt ilk çıktığında bu şekildeydi arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi iğrenç bir tipi vardı Colt'un. Colt'un duruşuna bile bakarsanız Colt sanki bir Apache şekli var. Ve Shelly'yi de görüyorsunuz sağ tarafında. Shelly'nin de iğrenç bir tipi varmış. Fakat Colt pek değişmemiş aslında. Yani Colt'un pek değişmediğini şuradan görebilirsiniz. Oyun
Yani ne desem? Öyle.
görünüşü değişmemiş. Birazcık görüntüsü değişmiş. Colt'un ilk halini sol tarafa koyuyorum. Ve şimdiki halini sağ tarafa koyuyorum. Colt'un pek değişmediğini oradan görebilirsiniz. Ama güzel bir karakter yapmışlar Colt'u da ya. Colt ben çok güzel bir karakter olmuş arkadaşlar. Ve şimdi karşınızda Nita. Sadece Nita'nın neredeyse yürüyüşü değişmiş. Emin değilim, Nita'nın pek bir değişikliğe uğradığını söyleyemem.
sekiz yüz can ne lan?
Nita'nın sadece yürüyüşü değişmiş. Ayısı değişmiş ve ayısını fırlatıyor.
Of, orası da.
Ayısına bakalım. Ayısı değişmiş gibi. Sadece yürüyüşü değişmiş arkadaşlar Nita'nın. Nita'nın şu anki Nita'yla pek bir farkı yok. Sol tarafa ilk halini, sağ tarafa da yeni halini koydum. Nita'nın pek bir farkı yok. Nita severler üzüldü yani şu an. Nita'nın pek bir farkı yokmuş ilk çıktığında da. Şimdi Crow'a bakacağız arkadaşlar. Crow ilk çıktığında bakalım nasılmış.
Oo.
Crow bildiğiniz gibi remodel aldı. Şu an Crow bu şekilde gözüküyor. Fakat Crow ilk çıktığında bu şekilde gözükmüyordu. Bambaşka bir karaktermiş. Şu an Crow'un oynanış videosunu görüyorsunuz. Crow ilk çıktığında ilk halinde sol tarafında gagasında çapraz bir gagasında çapraz duran işaretler yokmuş.
Evet, öyle hareket çıkıyor.
Yani gagasında bir çizgi yok arkadaşlar. Gagasında X işareti yok.
X işareti yok.
Crow ilk çıktığında X işareti yokmuş. Ve uçuşuna bakın.
Oo.
İnanılmaz derecede ilginç bir şekilde uçuyor. Gagasındaki çarpı işareti yok. Sonradan gagasına çarpı işareti geliyor. Ve yeni Crow'da da gagasındaki çarpı işareti halen dururken Crow'un kıyafetini değiştiriyorlar. Beyaz Crow'da da aynı şekilde beyaz Crow'da çarpı işareti yok.
Oo.
Sonradan çarpı işareti geliyor ve remodelde Crow bambaşka bir hale bürünüyor.
Oo.
Yani Crow aslında o kadar da değişmemiş. Bir tek çarpı işareti değişmiş arkadaşlar. Buradan da Crow'u görebilirsiniz. Yani iğrenç bir karakter, oyunu milleti zehir eden bir karakter ama bir yandan da çok sevilen bir karakter olabilir bu Crow. Ve karşınızda oyunun en güzel karakterlerinden bir tanesi El Primo, Meksikalı El Primo güreşçisi. El Primo ilk çıktığında bu şekilde gözükmüyordu tabii ki. Şu an El Primo inanılmaz derecede yakışıklı bir karakter. Şu an karşınızda El Rey Primo kostümü var galiba. Emin değilim, kostüm bile çok farklı. El Rey Primo kostümünü görüyorsunuz. El Primo ilk El Primo'nun görüntüsü sonradan değişti.
Çıktı arkadaşlar, pardon.
Ve bu yakın tarihte oldu. Bir sene falan olmadı yani El Primo değişti.
Bunu çoğunuz hatırlıyordur.
Aynen.
Hatırlayanlar El Primo'nun ilk görüntüsünü hatırlayanlar biri yazsın.
Adam.
El Primo'nun sol tarafta ilk çıktığında nasıl olduğunu görüyorsunuz.
Oy.
İnanılmaz çirkin bir karakter.
Ben eskisini çok beğendim.
Ve şimdi El Primo'nun yeni halini görüyorsunuz. El Primo yeni haliyle daha yakışıklı. İlk hali çok çirkin ve arasındaki farkı, arasındaki on beş farkı bulabilecek misiniz?
Bence yenisi daha güzel. Eskisi. Çünkü eskisi altın gibi parlıyordu eskiden.
Bulabilen buldum yazsın, bulamayan da gitsin gözlerini tamir ettirsin arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Pam'e bakacağız. Pam oyunda şu ana kadar şaşıracağınız en ilginç karakter.
Aynen. Bunun videosunu yapmışım. Ben eskiden erkekti diye video yapmıştım.
Pam ilk çıktığında erkekmiş. Ve Pam'in ilk çıktığında nasıl gözüktüğünü görmek istiyorsanız YouTube'a Brawl Stars Mini Gunner Dude yazarak Pam'in ilk çıktığı videoyu bulabilirsiniz. Mini Gunner Dude yazacaksınız. Yani Türkçesini de söyleyeyim. Pam şu an bir kadın. Pam'in görüntüsü remodellanmış bir Pam. Bir ay önce Pam yenilendi.
Oğlum bu bildiğin bu.
Fakat Pam yenilenmeden önce de gene Pam'di. Fakat Pam ilk çıktığında Pam değildi. Pam ilk çıktığında Mini Gunner Dude'tu. Ve Pam'in ilk görüntüsü bir erkekti. Bundan koltuğu karıştırmışsınız, ortaya değişik bir karakter çıkmış gibi görebilirsiniz.
E, bu bu.
Fakat Pam cidden ilk çıktığında bu şekildeydi. Pam ilk çıktığında bu şekildeyken sonra Pam'i değiştirmeleri çok ilginç olmuş. Oyunda en fazla şaşırdığım şey Pam'in erkek olması ilk çıktığında. Ve şimdi arkadaşlar karşınızda son çıkan gizemlerden bir tanesi Tara'ya bakacağız. Tara da oyuna son eklenen gizemlerden bir tanesi. Tara şu an bu şekilde gözüküyor. Bu Tara'nın normal kostümü. Normal bir görüntüsü var. Tara yani bildiğimiz Tara. Şu an Tara'nın oyun içi görüntüsünü görüyorsunuz. Tara'nın kafasında gözü çok değişmiş. Tara'nın tuttuğu kartlar çok değişmiş. Tara yani Hindistanlı bu karakterimiz.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Ve hoşçakalın ve bay bay.